Evet, şu an neredeyiz? Şu an Ticaret Odası'ndayız. Ayvalık Ticaret Odası'ndayız. Evet, Ticaret Odası'nda biraz sonra valimiz gelecek. Valimizi bekliyoruz. Burada karşılama yapacağız. Evet, Cenk Ataman Gebze Ticaret Odası Meclis Üyesi. Niçin buradayız? Mert, hoş geldin Cenk.
Ah, merhaba, kolay gelsin. İyi çalışmalar öncelikle.
Sağ ol, çok mersi.
Bugün tesadüf oldu. Sayın Valimiz, Kaymakamımız Ayvalık Ticaret Odamıza geliyormuş. Bizim için de sürpriz oldu. Biz Gebze Ticaret Odası olarak odamızın bir anı plaketini buraya getirdik. Hem de bir ziyaret edelim dedik başkanımızı. Hem meclis başkanımızın o Sayın Oğuz Şerif Alioğlu'nun hem Nail Başkanımızın da bir selamını getirdik. Ya bir köprü olsun istedik açıkçası. Şehir çok kıymetli. Ben de biliyorsunuz Ayvalıklıyım. Ayvalık nüfusuna da kayıtlıyım. Gebze'de ticaret yapıyoruz. Bir şey olsun istedik.
Kaç üyeniz var?
Aktif olarak 20 bin olarak 20 bin üyemiz var. 6 tane büyük şeyimiz var, organize sanayimiz var. Limanlarımız var,
Şu anda burada.
havaalanlarımız var.
Şimdi valimizi bekliyoruz.
Yani evet.
Valimiz şu an gelmek üzere diyoruz. Evet, görüşmek üzere. Daha sonra devam edelim, olur mu? Çok mersi.
İnşallah kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kusura